Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben Tuğra. Bugün arkadaşlar normalde videolarda konuşma koltuğunu hani ben alırdım <laughs> bildiğiniz üzere. Ama bugün kendisi de sağda bu künyeyi veren yazacağım. Bu künyeyi veren arkadaşımız konuşacak. İsminin yayınlanmasını istemiyor. Ama çocuğu bir duysanız var ya, text to speech gibi sesi var. Mükemmel bir sesi var. İzninizle sözü ona bırakıyorum.
TikTok'u bilirsiniz. TikTok en başta kısa videolar yayınlanan bir platform. Ama bu platformda ayın karanlık yüzü olduğu gibi etkileşim kasmak için tam bir salak gibi davrananlar var. Örneğin şunun gibi.
Of of, eski sevgilim aklıma geldi.
Hangisi kanka?
İşte onu hatırlayamadım.
Ya da bunun gibi.
Mama. Neyse ki herkes dedi de dikkat çekmiyor.
İnsanları iyice salaklaştırdı bu TikTok. Ha, iyi yanıyla kullanan yok mu? Var. Örnek bilim tarih videosu çekenler var. Ama bunlar tabii ki de azınlıkta. İnsanlar artık vakitlerini TikTok'ta geçirmeye başladılar. Aile bağlarından iyice koptular. Ailelerini ihmal etmeye başladılar. Sadece birkaç izlenme alabilmek için saçma kılıklara girdiler. Bakınız şunun gibi. Yani bu TikTok insanları beyninden uyuşturuyor. Kaldı ki TikTok'un kurucusu olan bu adam kendi çocuklarına bile bu uygulamayı kullandırtmıyor. Müzikal bazında oluşturulan bu uygulama daha sonra müzikal ile birleşince daha geniş çapta kullanıcı buldu. Ancak insanların beyinlerinden daha da uyuşturdu. Çünkü daha çok bir kitleye hitap etmeye başladı. Herkes ünlü olmak için saçma sapan videolar çekmeye başladı. Bu işin sadece bir yüzü, bir de diğer yüzüne bakın. TikTok neyden para kazanıyor? TikTok kullanıcılarının yalnızca eğlence için değil, aynı zamanda para için de içerik oluşturmaları için bir platform sağlamıştır. Platform son birkaç yılda önemli ölçüde büyüdüğünden şirketlerin reklam yapmalarına ve etkileyici pazarlama yoluyla hedeflerine ulaşmalarına olanak sağladı. Bir kaynağa göre uluslararası marketlerdeki toplam cirosunu açıklayan platform, dünya genelinde toplamda 1 milyar doların üzerinde ciro yaptığını açıkladı. Bu rakam 2021 yılında şirketin toplam cirosuna kıyasla %477 fazla ki bu devasa bir rakam. Ayrıca şirketin sadece Birleşik Krallık'ta toplam cirosunun 279 milyon dolar olduğu açıklandı. Bu paranın %59'u TikTok'a verilen reklamlardan oluşuyor. Neden? Çünkü geniş bir kitleye hitap ediyor. Platform her geçen gün büyüyor ve toplumu daha çok kanser ediyor. Peki size bir soru. Sizce verileriniz TikTok'ta güvende mi? Bir kere bazı videoları kapatabilmek dahilinde tüm videolar indirime açık. Yani sizin yüzünüzü bir başkası indirebiliyor. Şu anda bile verilerin güvende olmadığına emin olmanız için yeterli. Ha, şunu da söylemek gerekir ki TikTok çalışması için gerekenden daha fazla bilgi alıyor. Diğer platformlarla kıyaslayabilirsiniz. Ama bir de şu var. TikTok'ta güvenlik koruması veya virüslü bağlantıları engelli gibi şeyler olmadığı için bu tür bağlantılar ile hesaplarınız ele geçirilebiliyor. Neyse, benden bu kadardı. Sözü Tuğra'ya bırakıyor. İyi günler diliyorum.
Evet arkadaşlar, kardeşimin yani bu künyeyi kullanan kardeşimin konuşmasını beğendiniz mi? Beğendiyseniz de yorumlara bakmayı unutmayın. Ve sadece şunu eklemek istiyorum arkadaşlar. TikTok faydası yok. Hani diyor ya reklamda <laughs> faydası yok. TikTok faydası yok. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Eğer Hodge künyesi kullanan, artık nasıl okunuyorsa bu künye, onu kullanan kardeşimizi sevdiyseniz tekrardan bu kardeşimizle video çekmeye devam edeceğiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.